Arkadaşlar Minecraft'ın Mobizen nasıl yüklenir onu göstereceğim. Hemen Play Store yani Google Play Store'a gireceksiniz. Ondan sonra buraya Mobizen yazacaksınız. Özür dilerim. Çıkacak. Eğer arkadaşlar telefonun Samsung'sa Mobizen for Samsung indirmelisiniz. Ya dediğim gibi e, telefonunuz ya da herhangi kullandığınız tabletiniz Samsung'sa bunu yüklemelisiniz. Eğer herhangi bir şeyse mesela Casper, ondan sonra ne diyeyim yani işte herhangi bir telefon markası olabilir ama Samsung'sa kesinlikle bunu yükleyin. O sonra yükledikten sonra açık. Sonra size tabii ki de hemen böyle açılmayacak. Ee, sizin falan işte mobil adınızı, e-postanızı falan gireceksiniz. Ondan sonra buraya, ondan sonra burası açılacak. Ondan sonra burada e, tutanak ekran yazıyor bakın. Mobil ekran kaydediyor. Yani buraya getiriyor. Onu bende zaten vardı. Ondan sonra burada böyle çıkmayacak. Şu anda bende videoda olduğu için böyle bir şey çıkıyor. Kamera çıkacak arkadaşlar. Ona tıkladığınızda video çekmeye başlayacaksınız. Ve burada videomu bitiriyorum. İyi günler. Bye. Abone olmayı unutmayın.